Haritamızda Rahu'nun yani Kuzey Ay düğümünün yerleştiği evler aracılığıyla gizli olan olağanüstü kapasitelerimiz vardır. Bu kapasiteleri çıkarmak tabii ki Kuzey Ay düğümü yönünde ilerlemekle mümkün. Ama şöyle bir göz attığımızda Kuzey Ay düğümü hangi evlerde hangi gizli dahilikleri barındırıyor dersek birinci evde kimlik dehası diyebiliriz. Hem kendi kimliğini bulma, hem kimliğinin farkında olma, hem de kimliğini buldurma yönünde e, özel olağanüstü yetenekleri olabilir. İkinci ev doğal olarak para evi, ses evi, bu gücü kullanabilme dahiliği söz konusudur. Üçüncü evde iletişim vardır. Her türlü iletişim, yazılı, sözlü, görsel hiç fark etmiyor. Bununla ilgili özel kutsal yetenekleri vardır. Dördüncü eve baktığımızda ruhun derinliği, atalar durumu söz konusu olduğu için biraz daha duygusallık ve ruhsallık üzerinde derin bir dahiliği olabilir. Beşinci ev tabii yaratıcılıktır, sahne sanatlarıdır. Öyleyse bu alanda özel bir yetkinliği olabilir demektir kişinin. Altıncı evde hayatın içi ve zodyakta başak sembolüyle ifade edildiği için aslında mevcut yaşanan problemlerle ilgili problemi giderebilme ve çözebilme yetkinliği, çıkış kapısını buldurabilme ve bu hizmeti verebilme yetkinliği söz konusudur. Yedinci eve geldiğimizde tüm insanlar, tüm ilişkiler üzerinde e, konuyu çözebilmek, yol aldırabilmek, bu konuda danışmanlık verebilmek ve yön verebilmek adına özel bir yeteneği söz konusudur. Sekizinci eve geldiğimizde burası okült evlerden birisi, sırlar ve gizem evidir. E, kişinin iç dünyasını aydınlatma olsun, değişim dönüşüm kapasitesi olsun, buralarla ilgili özel güçleri olabilir. Dokuzuncu ev bizim bilgelik evimiz, hayata karşı olan bakış açımız, yaşam felsefemiz ve inançlarımızla alakalı olduğu için kişiye bu yönü buldurmada ve kendi yönünü buldurmada özel bir bilgeliği, özel bir guruluğu söz konusu olabilir. Onuncu eve geldiğimizde burası toplumsal statümüz, birazcık da şöhret evimiz, kariyer evimiz. Bu alanlarda mesela özel yeteneği olabilir. Hem kendi hayatında hem de başkasının hayatına bu alanlarda yön vermek adına bir dahiliği olabilir. On birinci ev e, network ağıdır. E, kendimize bir sosyal çevre, bir sosyal ağ kurma e, evidir aynı zamanda ve toplumsal bir ev olduğu için topluma yön verebilme, etkileyebilme, e, bu konuda kişiyi güçlü kılan özel dahilik yeteneği vardır. Son olarak da on ikinci evimizdir. Burası üstü örtülü bir evdir. Ruhsal evlerden bir tanesidir. Bilinçaltı kayıtlarının, e, içimizdeki gizli saklı gücün yani dehalığın e, bir şekilde ifadesi vardır. Önemli olan bunların ortaya çıkabilme kapasitesidir diyebiliriz.